Sonra Evliyaullah buyurmuş ki Allah verdiği serveti kulunun üzerinde görmek ister. Cimriye cennet haramdır, kokusunu alamaz. Cimriye cennet haramdır. Şu ibadeti var, şunu var, bunu var. Hayır yok, yok, yok. Bunlar değil. İyi anlayın. Cimri imansızın tekidir. Allah'a inanan insanlarda cimrilik olmaz. Nasıl olur cimrilik? Ne elini sık, ya da altına ne de aç. Muhtaç durumuyor. İkisinin ortasını bul diyor. Cimrilik yok. Saki olduğu kadar. Ama çoluğun çocuğunu orada perişan edip de evet, efendim sakavet elini açmak değil denir de bir olay vardır Peygamber Efendimiz zamanında. Bir misafir gelmişti. Kim bunu misafir edecek dediler. Ben edeceğim ya Resulallah dedi. Zattan, asaptan bir zat. Ve eve geldi. Dedi ki Hazreti Resulullah'ın gönderdiği misafir var. Ne dedi? Aman <clears throat> ancak bize yetecek kadar vardı. O zaman çoluğu çocuğu uyut da dedi. Biz de yemek yemiş gibi taklit edelim. Misafirin karnını doyuralım. Mumu da söndür. Çırayı söndür. Yemek yerken ölütler, ağızlarını şapırdattılar. Yemiş gibi yaptılar. Çoluğu çocuğu uyuttular aç aç. Karı koca. Ancak bir kişinin karnı doyacak kadarmış. Yenecek yemek. Evet. O gün Hazreti Allah Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. O kullarından razı olduğunu bildirdi Peygamber Efendimiz. Hoşuna gittiydi. Ama ne samimiyet değil mi? Şimdi ben de çoluğu çocuğu aç bırakayım, karnını doyurayım. Geçti o günler komutanım demiş. Ya tutturun ya tutturamam. <laughs> Şimdi o samimiyeti bulabiliyor musun? İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyde samimi olun.